Kazandı mı? Oh be!
Kazanmışız.
Ee, tamam hayır hayır ee, odasını bağlamanıza gerek yok. O söylemediğine göre sürpriz yapacak demek ki. Tamam çok teşekkürler, çok sağ olun. Hoşça kalın. Sağ olun.
Ee, tamam o zaman ben bir ocağa bakayım.
Ben de aynı ocağa bir bakayım, geleyim.
Serkan, diyorum ki şöyle güzel bir sürpriz yapalım. Ha?
Yapalım abi.
Ha.
Böyle herkesi toplayalım pastalı mastalı.
Evet evet. Bir şey diyeceğim ya. Bu Sinan var ya gerçekten manyak ha. Bak kurtaracağım mekanı dedi. Nasıl kurtardı ama?
Ya.
Ya. Tamam hadi git git. Hadi.
Yalnızsın şampiyon.
Ne oldu Kerem? Yenilgiye doyamadın mı?
Ben yarışmayı çoktan unuttum. Sana neden yalnız olduğunu soruyorum.
Bu seni hiç ilgilendirmez.
Kız ağlıyordu. Yanında babası vardı.
Hele burası seni hiç ilgilendirmez.
Belli ki ayrılmışsınız.
Bak Kerem. Şansını zorluyorsun.
Belli belli. Demek ki artık rahatça çiçek gönderip Pelin'le buluşabilirim.
Ne diyorsun lan sen? Ha? Lan sen benim Pelin'ime, benim sevgilime nasıl çiçek yollarsın?
Tamam anladım Sinan. Özür dilerim.
O kız benim karım olacak lan. Karım! Nasıl buluşursun onunla?
Tamam. Anladım Sinan, özür dilerim.
Allah Allah. Başak da açmıyor telefonu. Hadi Sinan sürpriz yapacak tamam. Bu şebeke falan mı patladı acaba ya? Artık Rüzgar da açmazsa telefonu.
Sinan mı?
Efendim Bülent? E belliydi ki zaten. Ç- Çok çok iyi düşünmüşsünüz. Tamam. Tamam söylerim ben şimdi Meliha teyzelere. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay. Hadi yine iyisin. Sana güzel bir haberim var.
Ne?
Seninki birinci olmuş.
Ha! Ciddi misin? Moralimi düzeltmek için öyle demedin değil mi?
Ay tabii ki onun için demiyorum.
Ah Adnan Bey. Görüyorsun değil mi? Oğlun nasıl taşıyor senin mirasını gördün mü?
Bülentler akşama Sinan'a sürpriz parti hazırlamışlar. Biz de davetliyiz.
Yavrum benim öyle partilik falan halim yok ki çocuğum. Suratımı gördü mü huzuru kaçacaktır Sinan'ın çünkü o annesini iyi tanır.
Anne yapma işte. Bak ne kadar güzel düşünmüş Bülent. Ya bir gece sıkarız dişimizi, ne olacak? Yarın söyleriz ha?
Hadi bak böyle ikimiz de ısrar ediyoruz. Daha fazla nazlanma hadi. Hadi.
Aman iyi peki madem. Ama ayağım acıyor. Sopamı isterim, bastonsuz olmaz yani. Değnek olacak elde. <laughs>
Tamam. Ben senin değneğini getireyim. Bir de Necip'i arayayım ha?
Hadi.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.